Ne kadar veriyorsun spora? Vermiyorum. Spor sitenin salonu var. Ama o sitenin spor salonunda yeteri kadar ekipman olmadığı için beni geri çekiyor mesela salon. Daha güzel hareketler yapabilmem gerekiyor normalde. Makinaları koysalar, atıyorum bacak çalışırken, sırt çalışır, onu bunu yaparken daha fazla alet olsa daha çok şey yapardım. Yapmaya çalıştığım muscle up'ı hala yapamıyorum. Çünkü kolum yetmiyor abi. Daha güçlü bir kol gerekiyor muscle up için. Sırtım yetiyor, karnım yetiyor, her şeyim yetiyor. Sadece kol yetmiyor. Bir de şey çalışıyorum. Şınav çekeceğim ama kollarım en gerideyken bütün vücudumu havaya kaldırabileceğim bir şekilde bir şınav. Zor bir şınav, ona uğraşıyorum bir de. Dips yap ağırlıklı. Dips ya işte keşke. Keşke yapabilsem. Dirsek izin verse yapacağım. Dirseğimde neydi? Bilmem ne tünel sendromu var. Yani
Karpal.
A!
yok kart şey değil. Kubit kubital tünel sendromu mu ne, öyle bir şeydi sanki.
Karpal sıkıntı ya.
Bir, bir tünele girmişsin abi yine de.
Kubital tünel dirseği.
Ne Hakan?
Kubital tünel dirseği.
Ha öyle bir şey var işte kanka. O yüzden ilaç milaç kullandım. İki hafta ara verdim göğüs çalışmaya, işte itme hareketlerine, tricep çalışmaya falan.
Geçmiş olsun.
Ama geçmiyor. Ben de dedim geçmeyerek yapacağım olsun dedim. Tamam, Barfix'te rekorun kaç? Canberk, Barfix'te rekor denemeye çalışmıyorum çünkü sayı sadece bir sayı, anladın mı? Önemli olan sayı değil. Senin kaslarını ne kadar yırttığın ve şoka uğrattığın. Barfix'i çekiyorum, çekiyorum, çekiyorum. Düzgün formda çekiyorum. Sonra negatifini çalışıyorum ki daha iyi olsun falan filan diye. Sayı umurumda değil yani. Ne güzel anlattım ama size, değil mi? Oğlum ben galiba P T olacağım ya.
Evet evet. Sporu, sporu çözmüşsün ya.
Spor benden...
Kaan harbiden P T olacak ileride galiba ya. Çok farklı bak.
Oğlum ben şu an... Evet yani spor obsesifi oldum, takıntılı oldum yani. Sürekli bir şeyler bakıyorum.
Kaan Mundo gibi bir şey olsan var ya. Mundo gibi bir şey olsan chat'tekiler öyle yazı yazamazdı sana, öyle diyeyim sana. <chuckles> Chat'te küfür eden adam bulamazdık.
Yok lan yine derlerdi.
Ederlerdi kanka, niye etmesinler?
Harbiden. Hatta şey derlerdi. Buna tek yumrukta alırım bunu dostası.
Tamam.
<chuckles>
<chuckles> Tamam, bu oyun win lose olsun ya. Modlar basit. Basic.
Ne yapıyorsun? Garen salak mısın oğlum sen? Ignite attı herif Hakan.
Kanka adam <unintelligible> bu arada level ikiyi denedi bu arada adam.
Sinirlenmiş ya.
Azıcık bir misstep atsan öne doğru ölmüştün. Of of. Ne oldu lan?
Aa Hakan!
Aaaa!
Abi Rengar da topta.
Öldüm koyayım ya. Teleport atacağım da. Rengar lütfen çalıdan zıplama oğlum bana.
Yapma Tris.
O!
You have been slain.
Pembe suyumdan içeyim.
Aa, Tristana'nın ne işi var orada oğlum ya?
Asıl burada sormamız gereken soru, Garen'de Ignite varken Udyr niye bota gidiyor kanka?
Yani saçma. Bir kere öldürseniz oyun bitecek adam için.
Aynen öyle.
Benim Gragas oynamam lazımdı.
<chuckles>
<laughs>
Mundo versus Garen de bu arada galiba Garen Mundo'yu yeniyor çünkü benim canım az olup R'ye bastığımda Garen'in ultisi multisi tek atacak bana.
Aynen.
Yine zayıf tarafı oynayacağım bu oyun ya. Zayıf koridor. Adamı güzel vuruyor Q'lar aslında bayağı. Şak. Şak.
O! Rengar.
You have been slain.
Udyr gelmedi mi?
Kanka Udyr burada diye bilerek base atmadım. Adam gelmedi ama. Base attı gitti. Ee, Kaan, mesela ben de spor yapmayı çok seven biriyim ama beslenme problemim var.
Aynen.
Yemek yemeyi sevmeyen biriyim. Bu beni çok geri atıyor. Sen ne yaptın bu konuda? Vallahi beni de geri atıyor. Ben de sevmiyorum yemek yemeyi. Özellikle sigara iştah çok kapıyor. Sigara içtiğimden beri iştahım kapandı ve iki kilo verdim.
An enemy has been slain.
Sigara içiyorsan sigarayı bırak. İçmiyorsan ve hala iştahın yoksa kendini zorlaya zorlaya yemek ye bence.
Aa, spor yapınca acıkırsın ya. Kaan olmuyor mu sana?
Evet, bir de mesela bütün gün oturuyorsan eğer, hani vücudun enerji harcamıyorsa gerek duymaz yani yemeğe, anladın mı?
Rengar burada.
Zaten der bir şey yapmıyor bu vücut, niye ben yemek yemek isteyeyim ki der. Senin mesela bir spor yapıp yorulsan veya işte ne bileyim yüzsen falan filan, onlar karnını acıktıran şeyler olur diye düşünüyorum.
An enemy has been
Yüzmek köpek gibi acıktırıyor bu arada. Ben yüzdükten sonra çok zorlanıyorum bir şeyler yememek için. Midende boşluk oluşuyor direkt.
Bizim Udyr'ın mekanikleri var ama beyinde birazcık geriye düşüyor ama sıkıntı yok.
<chuckles> Ne, ne dedin oğlum şimdi anlamadım ben.
<laughs>
İyi bir şey mi kötü bir şey mi?
Abi elli elli ya.
Udyr de işe yarayacak ya.
elli elli mi?
Aynen elli elli. <chuckles> Mesela beyni de olsa adam bu elo'da olmazdı.
Olsun. Kaan'a beyinsiz mi demek istiyorsun?
Yok.
Kanka bak, ben bu elodayım, bana beyinsiz mi diyor diyorsun.
<chuckles>
Ama sen platsın a**ayım o zaman kardeşim yani.
<laughs> Oğlum biz platız ama delikanlıyız değil mi chat? Plat adam hakiki adamdır.
Abi şimdi herkes her erke herkes yok diyecek. <chuckles>
Bak plat olanlara bak delikanlı adamlar. Leylü, Revanche, Starfield. Bak bunlara.
Plat kardeşliğini kurdunuz mu yani?
Tabii.
İkilemler versus Platinum Esports.
Oğlum gelin platlar versus Diamond'lar takım kurayım istiyorsanız ha.
Onu yapsak mı ya?
Yenemezsiniz.
Güzel fikir aslında Hakan.
Değil mi, değil mi?
down.
Platlar versus Diamond'lar mesela kanka.
<chuckles> Oğlum bizim dışımızda plat yayıncı var mı?
Sen, Leylü, Stans falan karşıda olsun. Diamond olanlar karşıda olsun falan.
Ne yapıyorsunuz?
Ne yapıyorsunuz?
Mert diyorduk ki platlar versus Diamond'lar yayıncı kapışması.
Duruyoruz.
Lan nasıl yenelim adamları?
Oğlum Mert ne diyorsun ya?
<chuckles> Baksana ben ben kanka ben dedim abi bence de yenme imkânı yok.
<laughs> Oğlum saçmalama. Mert bak sen platların yüz karasısın kardeşim. Sana bir şey demiyorum ya.
Lan ben plat olmaktan utanıyorum zaten.
An ally has been slain.
Tabii ki de yüz parasıyım amına koyayım.
Ya oğlum nasıl da bak duyuyorsunuz değil mi chat?
An ally has been slain.
Bak bu adam hain.
Sen, sen utanmıyor musun?
Hain seni ya. Yo plat olduğum için çok gururlu ve onurluyum yani.
Ya, alnına keçelik kalemle bir tane ben platım yazıp çıksana lebe.
Olur.
Tamam yarın gel senin fotoğrafı story'ni çekeyim.
Yarın pazar değil mi ya?
Insta'da paylaşayım. Benim Insta'yı takip edin bu sırada chat. Yarın Hakan'ın fotoğrafı çekeceğim.
Oğlum yarın sokağa çıkma yasağı var. Yarın görüşemiyoruz da pazartesi olur.
Eee, yüz elli be <clears throat> <laughs>
Oğlum pazar günü değil mi sokağa çıkma yasağı? Yarın da mı var?
Yarın pazar oğlum.
Ya şu an yarın zaten.
Abi chat çok komik.
Aa yarın pazar
Pazar Mert.
Şu an yarın değil oğlum.
oldu mu lan o kadar?
beş dakika var yarın pazartesi olabilmesi için.
Abi yeni mi uyandın?
Oha. Oğlum günler ne kadar hızlı geçiyor.
Abi yeni mi uyandın?
Hayır.
Eee Garen. Bunun Garen'i baitlendin.
Oldu biraz.
Çık.
Yani çok fazla olmadı daha doğrusu.
Çık oğlum. Çık. Çık s*** belanı.
Enemy has been slain.
Sonunda Udyr geldi diyebilir miyiz peki?
Yok oğlum Garen'i. Sonunda Udyr yaradı diyebiliriz ya.
Oğlum Udyr çok vurdu lan bu arada. What?
Öyle abi, Udyr most damage atıyor ya adam tank kasıp. O işte.
Hecarim'le aynı build'i yapıyorlar herhalde.
Aynen.
Ama Mert harbiden yani platlara laf etmiş olman, plat ve altı olan adamlar sağlam
Abi
Oğlum bana
adamlar.
buradan abi böyle de
bana plat olanları say. Ben sana kariyerlerini söyleyeyim. Say.
Abi bu arada Plat, Plat iyi, o kadar kötü bir lig değil oğlum.
Leylü.
Niye küçümsüyorsunuz ki?
Oğlum plat demek oyunda ilk on bin içindesin falan demek bu arada.
Abi <chuckles>
Öyle
Oha abi artık Diamond dört ilk on bin ya. Allah adam ejderi çaldı.
Oha.
Ha oğlum milyonlarca insan var. İlk yüz bin içinde olalım hadi.
He, bu da doğru.
Abi neyi savunuyorsun?
An enemy has been slain.
Platsın amına koyayım ya.
Leyli Gold'a düşmüş Mert, ne yapacağız?
Hakan üzülmesin diye, Hakan üzülmesin diye platları savunuyorum burada Mert.
<laughs>
Sen de platsın, sen de savun.
Ben plat olduğuma göre ben savunmuyorum abi. Neyi savunacağım?
Kanka plat olmanın bir ayrıcalığı var ya. Belki şu an silver olan, bronz olan insanların hayali plat olmakken niye bunu küçümsüyoruz ki?
Evet.
Anlat.
Doğru.
Bir şey diyeceğim. Bir
Evet.
Diamond,
tane hapishane var ya, neydi onun adı ya?
Diamond değilim çünkü.
Abi bende fena bir lag var ya. Sende var mı?
N ne?
Bende yok ya.
Oğlum bir tane hapishane vardı böyle. Prison Break yedi. Alcatraz ha. Bak Plat Alcatraz hapishanesi gibi arkadaşlar. Oraya gi- düştün mü çıkamıyorsun. Hani çok zor oradan çıkmak. Kolundan tutuyorlar gardiyanlar.
Abi ben ben sezon sekizde bir win dokuz yüz yapmıştım. Plat dört mü ne başlamıştım ya.
Ben altı ay
Ya ama bak Rengo.
Tabii.
Şak. Şak.
Kaç kaç kaç.
Pardon.
İyi misin abi?
İyiyim.
Abi bıra- bırak artık ya şu görevi.
Rengar'a bak, gıcık etti beni ya.
Herald mı bastı bir de? Hmm.
Aha, çok iyi.
You have slain an enemy.
Oğlum neymiş lan bu Mundo?
Double kill.
Neymiş lan?
Vallahi çok iyi.
Soru işaretini atarsın Udyr böyle. Tapa geldin mi kazanıyoruz gördüğün gibi Udyr.
<chuckles>
Oğlum öleceksin diye çok korktum biliyor musun?
Kanka ölünce ölüyorsun bu oyunda. Gerçek hayatta ölmüyorsun yani. O yüzden korkmana gerek yok. Oyun bu Hakan.
Abi, ben bir şuraya gelişiyorum abi. Gelirlerse dalacağım. Ultim üç.
Tamam.
Çok iyi bu arada. Çok iyi kanka. Bu ney böyle la? Helal olsun.
Killing.
Eyvallah. <chuckles>
Buna da buna da buna da.
Shut down.
Tamam salalım kanka burayı. Ben kastım bayağı bu arada. Kill mil aldım. Hemen top farmını koşuyoruz şimdi. Chat Thornmail de bitti yalandan. Solo Rift'i patlattım emin ben güzelce ne.
Onu bir ara yine Vel'Koz'u kesmeye gittiklerinde açarsın abi ya.
Nereye açabiliriz ki bunu acaba?
Bence top iki açmak daha kolay gibi ya.
Bu ne oğlum?
Tristana'nın Ignite'ı
Böyle bir
Çok vurdu lan.
yok.
What? Ama senin char da güçlü ha, şaka maka.
Oy ya.
Hadi bakalım. Yat oğlum eşek sıpası seni.
Yat oğlum Tristana aşağı.
Abi biz de buraya yatırdık gibi.
An enemy has been slain.
<clears throat> Canları bayağı az ama <clears throat> hadi oğlum bey.
Double kill.
Helal.
Enemy triple kill.
Abi sadece Kai'Sa yaşıyor ama Kai'Sa'nın da canı full.
Has destroyed a turret.
Ne oldu oğlum takıma?
Hı?
Gerçi fight kazanırız.
Abi ben full işe yarıyorum bu arada.
dört ve dört oldu ya. Evet evet bayağı. <chuckles> İkinci kuleyi de alıyorsun. Oğlum bu neymiş ya bu Mundo?
Has destroyed a turret.
Abi galiba senin böyle böyle şey pickler oynaman lazım.
Kanka
Bak böyle insanların alışık olmadığı pickler oynaman lazım. Sen zaten her hero'yu iyi, iyi oynuyorsun. Adamlar Mundo'ya karşı ne yapacağını bilmiyor mesela.
diyorsun. O zaman bugün garip şampiyonlar day yapalım, olur mu?
Olur. Zaten demin Tristana'nın atlayışından alışık olmadığı belliydi adamın ya.
Garip garip şampiyonlar oynayalım bugün böyle. Salaç, saçma salak şampiyonlar oynayalım abi. Hakan sesinden oldu diyor biri.
Ba
Ne oldu lan benim sesime? Ne var?
Normal sesin var bende.
Kanka bana, benim dopamine ihtiyacım var ya bu arada.
Dopamine mi ihtiyacım var?
Evet.
Hangimizin yok ki be abi?
Gelsin Hakan, beynin dopamin salgılasın.
<laughs> Ne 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 çalıyorlar?
<laughs> Allah Allah.
Ne çalıyor?
Hatta iki kişi daha çok salgılasın.
Ne çalıyor?
<laughs>
Ne çalıyor? Ne çalıyor?
<laughs> Şimdi bütün chat girsin bana sekiz bin kişi daha çok saldırır o zaman.
Ne çalıyor? Ne çalıyor? Ne çalıyor?
Bölgeye girelim.
Olur.
Abi o zaman hayatta kalabileceğini ben sanmıyorum.
<laughs>
Böyle de bir gerçek var.
Ay, yaşayamam herhalde öyle ya.
Helal Emin de oğlum.
Abi burası iyi mi kötü mü bilemedim ama Rengar ölmese iyidir.
İyi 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 burası.
Abi bir Baron Nashor'umuz var gibi ya o zaman.
Ben yakalayacağım bu Swosh'u.
Shut down.
Flash yok onun abi.
Tak. Git oğlum Swosh.
Abi bu yüzden Rell'in solo queue'da winrate çok yüksek ya Challenger'da. <chuckles>
<laughs>
<laughs> Baronu da aldık güzelce ne.
Ki öyle pozisyonda olmaz herhalde, sanmıyorum.
Hey Garen oğlum hey. Gel. Gel gel. Gel o kılıcı senin mi? Oo, sen ne bu hareketler oğlum? Tamam sen
Rengar botta bu arada. yüzde doksan dokuz bir ve bir.
şak. Tamam.
An enemy has been slain.
Oğlum bu arada Vel'Koz Rell ne kadar O P'ymiş lan.
Kanka adam kaçıyor ya.
An ally has been slain.
Kaçma oğlum, buraya gel. Şak diye yapıştırırım baltayı.
Dominating.
Bunu da gö-
Ha, Demasya memasya adamın koyarlar bak.
<chuckles>
Oğlum adamda Dead Man's Plate var. Üstüne Q basıp Stride Breaker'la koşuyor. Nasıl Q tutturabilirim? Q'ya bak yazıyorlar. Yine farmım L C S klasmanı olmuş benim. Farkında bile değilim.
Harbi ya. De dakika başı on.
Has destroyed.
<chuckles> Hey hey hey.
Şak bu da Noxus'a girsin.
<chuckles>
Şak Noxus'a.
<laughs>
Your team has destroyed.
Şak koyayım gel. Duracağım ben burada.
Bak Noxus'lulara ayıp oluyor Kaan bak harbiden.
<chuckles>
Rengar koşuyor bana.
Abi ben base atıyorum. A, bana koştu da ben okay'im ya galiba.
Hiçbir şey yapamaz. Hiçbir şey yapamaz kanka o sana, merak etme.
Döv abi şunu ya.
Ha, satır. Satırmış lan o Kaan, balta değilmiş.
An ally has been
Abi dövemedik.
Ya Swain oldum ne?
slain.
Oradan kaçmam ki salak.
Eğlenceli duruyor ya senin hero. <chuckles>
Swain burstluyor da ha azıcık ama. Korkuttu yani.
Evet evet.
Yüzde vuran şey var değil mi onda?
Aynen Liandry ya.
Gel buraya Rengo.
Ondan.
Şak.
Bak. Full item Swain Mundo'yu ha- haşat eder ha Kaan, söyleyeyim.
Legendary.
Legendary. Bir şey yapamaz ya.
Ben emin değilim ya. Ama bir zaman sonra ultisi yine daha kısa ki Mundo'nun ultisinden.
Eder eder.
Mundo'nun ultisi üç dakika sürüyor yani neredeyse.
Your turret has been destroyed.
Abarttım ama yani anladın. Ve bir zaman sonra patlıyor ya.
Charge.
He.
Oh.
Kaan'a baksana. De
O a- a- agresif
Ah.
Your turret has been destroyed.
agresif Mundo'ydu da olmadı. <chuckles>
Aynen aynen. Bu agresif Mundo'ya ne oldu?
Shut down.
Garen counterlıyor kanka R ile. Garen'in R'si Mundo'nun counter'ıdır.
Evet.
Not alın. Şak. Şak.
A, Rengar burada. Ben bir girdim ya abi şöyle.
An enemy has been slain. You have slain an enemy.
Sağlam girdik galiba ya.
Emin böyle bir şey olamaz kardeşim, helal olsun.
An enemy has been slain.
Ay ay ay. Emin benim kadar
Double
<chuckles>
oynuyorsun ha. İleride benim kadar oynarsın yani.
Ace.
Abi se- senin Gragas level ya.
Your turret.
Abartmayalım.
<chuckles>
<laughs>
Your team has destroyed a turret.
Ağlama ama.
A summoner has
Tamam.
Eminem onuru hak etti ya bu arada.
disconnected. Has destroyed a
Mundo başarılı oldu abi. Bundan sonra bana Mundo oyna demeyin arkadaşlar. Benim Mundo'm da Sion tarzı. Bir Mundo'dan fazlası. Yani eğer Mundo oynamamı istiyorsanız bir daha, abi bir Mundo'dan fazlasını oynar mısın yazın chat'e ki ona göre oynayalım.
Ben, ben bir lavaboya gidip geliyorum abi.
Kanka bak, Blitz'te alınabilecek her şeyi aldım.
Tamam.
Bu size arkadaşlar kanıtlandı. Dünyanın en iyi Mundo'suyum. Değilim de işte.